Şimdi elimizde S7200 G2 PLC'ye ait bir dijital input modülümüz var. Bu modül 16 girişe sahip bir modül. Bunların teknik detaylarını zaten eğitim içerisinde sizlere anlatacağız. PLC'mize modüller eklediğimizde katalog üzerinden bunların teknik detayları sizlerle paylaşılacak. Arkadaşlar, baktığınızda yapısı inceltilmiş. Yerden tasarruf sağlaması için yapı biraz daha ince. Kapakların altında hangi klemensin nasıl bağlanacağı yazıyor. Üst tarafta 8 tane klemensimiz var. 8 giriş üst taraftan, diğer 8 giriş ise alt taraftan yapılıyor. Bakın burada besleme uçları ve klemenslerin bağlantı uçlarını görüyorsunuz. Zaten bunların bağlantı yapılarının nasıl olduğu da kataloglar üzerinden sizlere gösterilecek. Ayrıca şöyle kapağın altında sipariş kodu da görünüyor arkadaşlar. Yan tarafı çevirdiğinizde diğer modüllerin bağlantısı için bir bölüm mevcut. Ayrıca yine teknik detaylar da kapağın sağ tarafında yazıyor. Diğer modülümüz Digital Output modülü. Digital Output modülümüz de yine 16'lı bir modül. Bunun üstünde de bakın çıkış ledleri mevcut. Az önceki modülde giriş ledleri vardı ve burada çıkış ledlerimiz var. Şöyle kaldırdığınızda aynı şekilde bağlantının nasıl yapıldığı bu kapakların altında yazıyor. Üst tarafta 8 tane çıkış, alt tarafta ise 8 tane çıkış için bizim klemenslerimiz mevcut. Klemensler yine hem mandallı ve yay baskılı yapıda ayarlanmış şekilde arkadaşlar. Bunların da yine teknik detaylarını ve özelliklerini PLC programlarken donanımlar sekmesinden beraber bakacağız. Şöyle sağ tarafını çevirdiğinizde ise bunun yine sipariş numarası ve bazı teknik detayları yazılı. Bu modüller birbirlerine bakın şu şekilde bastırarak entegre edilebiliyor. Eski yapıdan biraz daha farklı. Bakın şu şekilde bir kapağı var bunun. Bu kapağı söküyorsunuz. Kapağı söktüğünüz yere getirip bunu bastırdığınızda bunlar birbiriyle bağlanmış oluyor. Dijital input'umuzu ve output'umuzu gösterdik. Farklı modülleri de gösterip eğitimimize devam edelim.